Gel oğlum hadi.
Hadi Mustafa, ne oldu?
Eski dönemine kadar çıkıyor. Dün ilk doğarken çıktı geldi. Hadi siz de Kartal Gölü'nde yavaş yavaş yürüyün bakalım. Bunlar burada. Sizin yurt nerede? Aşağıda mıydı?
iki bin yirmi beş bir Eren yürüyüşüne tekrar geldik. Kartal Gölü'nden sabah saat altı buçukta yola çıktık. Beyağaç, Denizli, Denizli ve çevresinden gelen insanların beraber burayı ziyarete geldik. Bu tarafta da Köyceğiz, Dalaman, Fethiye ve çevre köylerden gelen insanlarla buluştuk. Ziyaretimizi yaptık. Adağımızı aldık. Nasip olursa buradan yürüyerek bu hayvanı Kartal Gölü'ne götüreceğiz. Orada keseceğiz. Tanıdık tanımadık misafirlerle beraber hep beraber afiyet yiyeceğiz. Allah bu sene nasip etti. İnşallah önümüzdeki sene nasip etsin. Herkesin duası, ziyareti kabul olsun inşallah. Teşekkür ederiz.
Evet, bugün e, kıymetli belediye başkanımız, Beyağaç Belediye Başkanımız Sezai Pütün'ün davetiyle burada Eren Baba etkinliklerine katıldık. Öğrendiğimiz kadarıyla Horasan erenlerinden Allah dostu bir zatın burada metfun bulunduğunu öğrendik. Tabii özellikle yörük gelenekleri açısından buranın bir önemi var, bir ehemmiyeti var. Yazın bitmesi ve artık yaylalardan e, kışlaklara doğru göçün başlamasını e, temsilen burada e, Cenab-ı Allah'a dua ediyor, ediliyor. Tevhid inancının gerekliliği doğrultusunda ve burada kurbanlar kesiliyor, dualar ediliyor ve artık göç başlıyor diye öğrendik, duyduk. Ee, Cenab-ı Allah'tan buradaki Allah dostu e, Eren'in e, hatrına, yüzü hürmetine e, dualar ediliyor. Bizler de dünya barışının sağlanması için, ülkemizin bolluk ve bereket içerisinde olması için bütün vatandaşlarımızın kardeşçe, birlik ve beraberlik içerisinde yaşaması için dilek ve temennilerde bulunduk. E, bu vesileyle bütün bölge halkımıza, ülkemize, bütün insanlığa huzur ve refah getirmesini temenni ederiz. Teşekkür ederim.
Evet, bugün e, burada e, Eren Dede anıtını ziyaretimizin asıl sebebi, yani şimdi bizim yüzyıllardan beri devam eden şamanizm dinine göre e, atalarımızdan gördüğümüz, işte ebelerimizden, dedelerimizden, babalarımızdan gördüğümüz yüzyıllardan beri süregelen her yılın Ağustos ayının son perşembesi işte e, Eren Dede e, mezarın anıtının ziyaret edilmesi, buraya e, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte buraya çıkılması, burada işte üç tur, beş tur, yedi tur gibi dolaşılması, burada adaklar adanması, dualar edilmesi yüzyıllardan beri gelen geleneğimizdi. Biz de bu geleneği burada e, yaşatmaya çalışıyoruz ve yaşatıyoruz. Tabii bu geleneğin de bizlerden sonraki gelecek olan e, nesillere de aktarmaya çalışıyoruz. E, bu biz atalarımızdan böyle gördük ve e, gelecek nesillere de aynı şekilde aktaracağız inşallah. Tabii e, bu yine eskiden atalarımız buraya mesela son perşembeye salı günden başladılar gelmeye. Onlar tabii konaklaya konaklaya geliyor. Şimdiki kadar teknoloji olmadığı için e, Beyağaç'tan da yaya geliniyor, Köyceğiz'den de yaya geliniyor. Tabii belki bu kadar kalabalık olmuyordu ama yine de e, adeti yerine buluyordu yani. Yani biz yine üç defa dolaştık. Dolaşırken de işte ilçemizin içinde bulunduğu, ülkemizin, e, ilimizin ve tüm İslam aleminin içinde bulunduğu durumlardan bir an önce kurtulması, işte e, huzura kavuşması, adaletin sağlanması gibi çeşitli dileklerde bulunduk. Tabii e, rivayetlere göre e, buraya gelenlerin bir kısmı mesela çocuğu olmayanlar çocuk e, diliyor. İşte fakir olanlar işte zenginlik, hani aç kalmamak için e, dileklerde bulunuyorlar. Tabii bunu biz dilerken de yani e, burada yatan zatın yüzü suyu hürmetine, onun e, verdiği, onun e, verdiği nimetlerden bizim de faydalanmamız gibi veyahut da işte e, onun e, yaptığı ibadetlerin bizim de onun eşdeğer sayılması gibi ibadetlerinde e, yani onlarla ilgili bir e, dileklerde bulunduk. Yani inşallah Allah kabul eder diyelim, kabul etsin diyelim. Yani e, adetimizi sürdürmeye